Şu iki takımdan da oldukça alışık oldum. Belki bir yani Sova Skye yapmayan bir Zero Zone var. Zorlanabilirler bu esnada. Bu arada Machineries açılan oyuncular vardı. İkincisi XiSTOU'dan takas hızlı bir şekilde geliyor. Ve birebir takas. XiSTOU hemen durumu toparladı. Yalnız bir plant geliyor. Sage Wall'u açıp plant'i almaya karar verdi. Zero Zone oyuncuları geriye kaçıyorlar. Yalnız tepeden gelecek iki oyuncu birden var. Primerio ilkini yakaladı. Primerio ikinci kill'i de buluyor. Şimdi durum 2'ye 4'te. Yani defuse almak bu açıda gerçekten çok zor. Şimdi bir fake geldi. Hareketlenen oyuncular var. CyderX ilk kill aldı. Bir flash daha geliyor. Yankas'ın neydi? Hem CyderX'i hem XiSTOU'yu yakaladı.
Almaya çalışıyor.
Şu an bir oyuncuyu gördü orada. Hatta birden fazla oyuncuyu görmüş olabilir. Üzerine baskı kurulamadı. Şu an Zero Zone bu roundda biraz da bonus geçtikleri için aslında hücum yapmakta birazcık zorlanıyor. Oo, bu arada Machineries arkalardan gelen CyderX'i yakalamayı başardı. Machineries gerçekten iyi bir lurk performansı. Bu esnada XiSTOU lambadan çıktı. Güzel bir kill aldı. Bir gitti geldi görüntümüz. Evet, biraz tıkandı Zero Zone bu round içerisinde. Pek fazla imkan vermiyor. Supermassive Blaze takımı Brave Site arkasında MBK'de bekleyen bir isim var. Glove ilk kill aldı. Ve B site'a da giriş imkanı vermeyince artık son 20 saniyede bakalım ne yapacak Zero Zone takımı. Güzel bir Şahin kullanıldı. Primerio bir wall açtı buraya doğru. Ancak plant'i almaya yetecek mi bu wall? Şimdi Flash'la beraber muhtemelen Glove hareketlenmek isteyecek buradan. Yalnız XiSTOU da ters tarafta tüp içinde bir kilo. Evet, bir wall geldi site içerisine. CyderX tank üzerindeydi. Kill'i alabilmeyi başardı. Ve kimsenin de buradan gelisine müsaade etmek istemiyorlar. Izzy hemen yakın kontrolü almaya çalıştı. Evet, Hookah'ya doğru çevrilen bir oyun var. Yine site'de iki kişilik bir oyun söz konusu. XiSTOU tüp içinde gizlenmeye devam ediyordu XiSTOU. Gelen yankası bulabilmeyi başardı. Brave'in de long'dan gelen yardımı var. Smoke'un içinden çıkan Nirenu'ya karşı da oldukça güzel bir kill Brave'den. Ve böylelikle B-side hücumu da bir şekilde durduruldu. Koşa koşa geldi Gaijin. <laughs> Uzaklardan sıkmaya başladı. Sıkı sıka geldi gerçekten. Ancak round'u 1'e 3'e getirebiliyor. Glove'da buraya gelen bir one way smoke şu an için ciddi bir avantaj teşkil ediyor CyderX için. Yankas ses de verdi burada. Bir de flash kullanılıyor. Bunu dodge'lamayı başardı. CyderX ilk kill'i aldı. İstenilen yere de kurulamadı o wall. XiSTOU da görmediğimiz tarafta Machineris'i yakalamış. XiSTOU'dan bir kill daha Niren'in üzerinde. CyderX'te. Brave buradan kullandığı flash'la beraber çıkmaya karar verdi ve Zero Zone bulunduğu konumda şu an için sıkışıp kaldı.
Bütün cephelerinde birer Supermassive Blaze oyuncuları, çıkmaları buradan çok zor. Izzy operatörüyle şimdi yavaş yavaş açılarını tazeliyor. Izzy gördü rakibini, ilk kill aldı. Hemen dash'ini kullanıyor. Kaçmaya da başladı Izzy. Havadayken bıçak. Oo, bu arada Izzy bu kez bir hata yaptı. <laughs> Fazla özgüven. Bu kez Zero Zone'un istediği duruma geldi. İşte oyun. Bu arada Yankas çıkar çıkmaz Brave üzerinde güzel bir headshot. XiSTOU şu an için gizlenmeye devam ediyor. Hookah altında yukarı çıkmaya karar verdi. XiSTOU rakibin beklemediği bir hamle yapacak. Hiç de beklemiyorlardı gerçekten. XiSTOU 2 kill. Nireno takası aldı ama oyun 2-2'ye geldi. XiSTOU yapması gerekeni en iyi şekilde yaptı burada. Ve 2-2 pozisyonda bakalım retake gerçekleşebilecek mi? İki oyuncu da Hookah tarafından yönelmeye başlarken bir yıldız kullanıldı. Ve Nireno da ultisini kullanıyor. Bu ulti gelmeden yakalanabilir mi Gaijin? Aynen de öyle oldu. CyderX ve <clears throat> burada glovee eş zamanlı olarak girecekler. glovee ulti içinde.
Bu kez de arkalayan oyuncu yani yine iyi
İyi yol kat etti. Burada denemeler yapılırken yani hiçbir şey ifade etmiyor gerçekten. Zero Zone sadece smoke içinden deniyor. Bu esnada hiçbir şekilde harita kontrolü yok. Yalnız Brave yakalanabilir. Hemen ultisini kullandı. Bir de flash kullanıyor. Hamamın içine doğru CyderX erken pozisyon aldı. Bu iki oyuncu buradan geçişi engellemek istiyorlar. Görmediğimiz tarafta glovee Gaijin'i yakalamayı başardı. Ve hamamda hala çok fazla ses var. CyderX Brave ikilisi burayı doğramaya geliyor. Kimse bakmayacak. Brave'e ilk kill aldı. Machineris takası alıyor. Birebir takas burada daha çok Supermassive Blaze'in işine yaradı ve glovee, Izzy eş zamanlı killer
aslında bir baykuş drone kullandı. Bir yandan da oyun A'ya akıyor.
A short'tan yönelen oyuncular var ve entry A'dan çıktı. Primerio lambadan çıkarken bu kadar yakın iki oyuncuyu beklemedi. Ve glovee rakibinin üzerine gidecek. Buradaki perdenin açılmasını bekliyor. Yakın mesafede Machineris 2 kill birden. Machineris çok iyi reaksiyon. Round geri dönebilir. Round geri dönebilir. Yankas yakın mesafede Izzy ile bir fight yaşayacak ama son 30 saniye giriyoruz. Izzy bir kill geldi. Bombotu kıramadı Izzy. Izzy <laughs> dash'le kaçmak durumunda kaldı. B-side bomboş. Spike kuruluyor. Ve 3'e 3 bir pozisyon. Retake denenecek. Zero Zone tarafından iki oyuncu TP attı ve bu duyuldu. Machinist Brave'in de arkalarda olduğunun farkında. Buraya doğru bir göz atmaya geldi. Oo, Brave Machineris'i yarı yolda yakaladı ve pozisyon 3'e 2'ye şimdi geldi. İlk oyuncunun hookah'dan çıktı belli. CyderX'in zannediyorum yeri görüldü. Ve Izzy long'da oldu, onun da belli. Yakın mesafede çok kötü bir timing CyderX adına. Baktı baktı, kimse çıkmadı. Kafasını çevirdiği an rakibi çıkıyor. Brave yalnız hookah'dan gelip bir kill buldu. Izzy'nin long'da olduğu belli. Şimdi long'dan hızlı bir oyun. Brave geldi, bir kill buldu. Yalnız Yanka site içerisinde Şerifiyle güzel bir kill de o çıkardı. Hala tüp içerisinde. Üzerine doğru dash'ler geliyor. Izzy şimdi girecek buraya doğru. Yankas en sonunda yakalanabildi. 4'e 3 pozisyon. Ve plant geliyor. Primerio kendi üzerinde bir heal kullandı.
Nireno City'den gelmeye çalışacak. Buraya doğru bir smoke geldi. Easy. Bir spray denemesi var. Herhangi bir şey çıkmadı buradan. Primerio dirsekten çıktı. Primerio bir headshot var ancak yeterli olmayacak round'un kazanımı adına. CyderX site içerisinde bir kill de o buluyor. Şimdi Primerio kovalamaya devam etti CyderX. CyderX çıktı oradan Spectre'siyle bir kill daha buldu ve CyderX 3 yakın mesafede bu arada. Oo, Easy çıktı oradan bir kill alıyor. Bir de <laughs> Glove'dan kill geldi. A short'taki oyun hızlı bir şekilde sona erdirildi. XiSTOU'dan da çok güzel bir kill var. Ve oyun bir anda 4'e 2'ye geldi. Bu agresyon hızlı bir şekilde söndürüldü ve artık maçı kazanmaya çok yakın Supermassive Blaze takımı. Gerçekten Zero Zone'a karşı oldukça iyi gözüküyorlar. Arkadaşlar sakin olun lütfen. Gerilecek bir şey yok. CyderX, Nireno arkalardan gelmeye çalışıyordu. Onu da yakaladılar. Geriye kalan tek isim Gaijin. Gaijin City'den çıkarken ancak Izzy'yi yakalayabildi. Sonrasında hızlı bir takas.